Dünyanın kurtarılması için yeryüzündeki en seçkin ekip gerekecek. Çavuş, Kowalski, Rico ve Asker.
Biz seçkinlerin en seçkiniyiz. Çak bir beşlik. Oh, ağır ol.
Madagaskar'ın yaratıcılarından.
Pekala millet, o gün bugün. Hayatımız boyu hazırlandığımız görev geldi çattı.
Sakin olun penguenler. Artık Kuzey Rüzgarı'nın koruması altındasınız.
Asker, cipsle beni. Sizinle hiçbir yere gitmiyoruz. Hmm, sizin kim olduğunuzu bile bilmiyoruz.
Kuzey Rüzgarı seçkin gizli bir türler arası... Seçkin gizli bir türler arası görev ku, kuvveti. Kendilerine ya... yardım... Kendilerine... Kendilerine yardım edemeyen hayvanlara tahsis edildi. Hmm.
DreamWorks Animasyon sunar.
Çavuş, sekiz kilometre yukarıda olmalıyız. Bu da seçeneklerimizi kısıtlar.
Seçeneklerimi kendim ayarlarım.
Çok dahice çavuş. Ama şimdi uçağın dışındayız değil mi?
Kendimi olaya kaptırdım sanırım. Şey, jeton biraz geç düştü.
Ha, neden şu uçağı bilmiyoruz?
Kuş çarpışması kaydettim.
DreamWorks'ten Madagaskar Penguenleri.
İşte şimdi oldu. İşimize bakalım.
dört yüz metre. üç yüz metre.
Daha yüksek sesle söyle Kowalski.
Affedersiniz efendim. iki yüz metre.
Pekala. Şimdi ne yapacağımız gayet açık. Evet bebeğim, bu çok iyi geldi.